Aleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Vallahi sezon sıfırlandı. Elimde tatlım tatlı Kadita'm var.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şöyle bir şeye bakacağım. Karşıda change var. Ya aslında dedim şu yeni karakteri bir deneyecektim de. Abi şimdi klasiğe geri, klasikte dene çık. Bir de kalmıyor. Çok uzun iş. Kaçırdım. Ama karakter güzel bir karakter. Yeni gelen. Bizim çoğu mükemmel dallar.
İlk kan.
Çoğu gitti bir de adamını kesti ya.
Saldır.
Helal olsun lan çoğu sana. Ama abicim geriye niye döndünüz ki?
Katledildin.
Adam buraya geldi.
Düşman katledildi.
Adamı gösterdim size.
Düşman katledildi.
Geriye döndünüz ya. Şaka gibi.
Özür dilerim.
Gelseler de orada free kill var.
Hallederiz. Sadece geriden oyna.
Bu chest saldırı hızı mı çıkıyor? Yok.
Düşman katledildi.
Yok, bizim çoğu güzel oynuyor.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağayı bırak. Bir düşmanı katlettin.
AFK mı? Diyeceğim de AFK olamaz ya.
Kaplumbağada toplan. Toplan.
<laughs>
Katledildi.
Evet kanka.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Abi gördünüz mü ya?
Takımın kaplumbağayı katlet. Düşman katledildi.
Mükemmel ya. <laughs> Mükemmel Gusion oynama. Ay. <laughs> Ulan ne kadar güzel Gusion oynadı ya.
Ben gideyim.
Saldır! Seri katil! Düşman katledildi.
Ah be, yetişsem bana kill alırım dedim.
Seri katil!
Yetişemedim. Change direkt kule altına gidiyor bak.
Takımın bir kule yıktı.
Bu arada Kadita'nın da ultisi güncellendi.
Geri çekil.
Önceden 7 saniyede giriyordu suyun altına. Öldüm kanka.
Kana susamış.
Önceden aynen 7 saniyede giriyordu.
Düşman katledildi.
Şimdi kaç saniyede giriyordu? Yani 5 saniye şu anda.
2'de 2.
Ya ondan bir tane asist almak istiyordum ben.
3'te 3.
Şey yapalım.
Eline sağlık.
Yani eski Kadita yok şu anda. Suyun altına 5 saniyede girmesi çok iyi ya. Bırakalım bizim adamı.
Durdurulamıyor. Toplan. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti.
İyi turtle'ını da aldım. Ya onu ben alabilir miyim ya? Alamadım. Başaramadım.
Saldır. Toplan. Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Ulan yanlışlıkla ikinci skill açtım.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
<sighs> Kankam orada seni ikinci skill aslında işte attığım için giremedim.
Buraya kadar. Seri katil. Geri çekil. 2'de 2. Ezip geçti.
Kötü bir kombolar. Şu ultimin gelmesini bekliyorum.
Buraya kadar.
Ulan Franco.
Saldır.
Ya ultimin gelmesini bekledim orada da.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Boşuna bekledim.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. 2'de 2. Kaplumbağaya saldır. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Skora bakayım diye. Kanka ben bunu vursam da can götüremiyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Kere de çekmedi çekmedi kimseyi. En sonunda beni çekti.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2.
Üçkağıtçı ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ya bu da meşhur oldu. Franco'lara şey çıkıyorlar artık. Zonya.
Saldır.
Yani kardeşim bana ne içtim ben ya?
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Şöyle bir gidebilir miyim? Ya vallahi Franco'ya yani önceden de abi Zonya ne ya? Millet artık Zonya çıkıyor Franco. Şaka gibi. Bu arada ligde sıfırlandı. Daha Epic'ten çıkmadım. Zaten bugün kasmaya başladım.
Oo. Şurada birisi var.
Efsanevi. Bir düşmanı katlettin.
Gördüm kanka. Red için de teşekkür ederim.
Harika oyun. Kana susamış.
Şunu
Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Koridorları temizle.
ya şuraya geleceğim ya bak. Şuraya Franco gelecek, bir tane koyacak, beni çekecek bizi. Ya şunun için kimse yardım etmez mi acaba? Bir ultilesem.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Toplan.
Ultim gitti ya.
Toplan. Lord'da düşman toplan. Katledildi. Harika oyun. Takımın lordu katletti.
Ya bir açıklık bekliyorum da abi. Hiçbir yerde açıklık yok.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Seri katil. Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
Saldır. 2'de 2.
Neyse ya. Sakin bir maçtı bu arada. Arkadaşlar videoda hoşunuza giderse kanala abone olup yorum da yaparsanız beni de desteklemiş olursunuz.
Zafer.
Hoşça kalın, sağlıcakla.